Beylikdüzümüze hayırlı uğurlu olsun.
Haydi Beylikdüzü yine yeniden.
Teşekkürler başkanım.
En sonunda inşaatta kendine bir iş bulur. İş güvenliğini yok sayanlar basit bir eldiveni ve çizmeyi fedaiye çok görürler. Çalışır haldeki bir elektrik trafosunu boyamaya gönderirler. Önce hayallerini kaybeden fedai en sonunda da hayatını kaybeder. Şimdi buradan çok yüksek sesle söylüyorum. Büyük harflerle bir kez daha altını çiziyorum. Çocuklarımızın ve gençlerimizin hayallerinin çalınmadığı, gencecik evlatlarımızın hayattan koparılmadığı bir düzeni inşa edeceğiz. Vallahi de inşa edeceğiz, billahi de inşa edeceğiz. Spor tesisimize onun adını koymamızdaki asıl amaç sadece anısını yaşatmak değil. Ülkemizde yaşanan sorunlara çözüm bulması için aslında bir taraftan da farkındalık yaratmak içindi. 5 yıldır bu kentin evlatlarına önce hayal kurdurmayı, sonra da o hayallerinin gerçek kılacak mekanları tasarlamayı kendime hedef edindim. Bu kente kazandırdığımız 252 projenin tamamının dayandığı bir felsefe var. Tüm projelerimizin bir fikri uzantısı var. O fikir şu: Beylikdüzü herkesin kendini sosyal, siyasal, kültürel, sanatsal olarak geliştirebileceği, yeniden yeniden üretebildiği bir kent haline gelecek. Ben konuşan değil de yapan tarafımı çok seviyorum. Konuşan değil, üreten, yaptıklarını, söylediklerini de icraatlarıyla gösteren belediye başkanı olmayı tercih ediyorum. Eda Erdem, Atatürk'ün Kızları Spor Kütüphanemiz sadece sporcularımıza değil, spora ilgisi olan herkese açık olacak. Ülkemize yaşattıkları birbirinden değerli başarılar için tekrar A milli takımımızı, kadın voleybol takımımızı tebrik ediyorum. Bir kentin belediye başkanı bugüne değil, yarına çalışır. Hep geleceği planlamak zorundadır. Kent sakinlerinin önüne hep bir vizyon koymak zorundadır. Bu kentin evlatlarının hayallerinin kaybolmasına asla müsaade etmeyeceğim. Çalışmaktan asla vazgeçmeyeceğim.
Beylikdüzü'müze hayırlı uğurlu olsun.
Haydi Beylikdüzü yine yeniden.
Teşekkürler başkanım.
Buralarda pilates alanları var. Bence çok başarılı. Uzmanlık kitapları olacak. Spor üzerine.
Çok spor tarihi.
Bilir miyim? Oh. İleride bunlara yaklaşamayız, ben size söyleyeyim. Milli takımda oynayacak sporcular var içinde. Bütün spor kulüplerimiz, isteyen herkesi planlayacaksınız. Bu tesisi biz bu gençler için yaptık. Burada idmanlarını yapacaklar.